Göçüyor bizim obalar. Mevsim ilkbahar. Göçüyoruz artık. Atlara, develere yüklerimizi sardık. Keçilere, koyunlara çanlarını taktık. Peynirimizi, yağımızı, sütümüzü sattık. Göçüyor, göçüyor bizim obalar. Çadırlar yıkıldı, kilimler dürüldü. Bizlere yayla yolculuğu görüldü. Bahar geldi, yüzlerimiz güldü. Yörüğün boldur, eti, yoğurdu, sütü. Biraz sonra, biraz sonra hareket edecek sürü. Göçüyor, göçüyor bizim aşiretler. Bugün bizlere düğün bayram, yol boyu içeceğimiz su ayran. Şirindir, harikadır benim yaylam. Şahlan, şahlan, kıratım şahlan. Göçüyor, göçüyor bizim yörükler. Yol ver, yüce dağlar geçelim. Yemyeşil yaylamıza yerleşelim. Buz gibi, buz gibi soğuk sularını içelim. Zirveleri, zirveleri çok çok sever keçilerim. Göçüyor, göçüyor bizim yörükler.
Kötekliler, sarı keçililer, yeni Osmanlılar. Recepliler, Honamlılar, Kara Koyunlular. Ayrı ayrı yaylalara çadırlarını kurar. Çadırların etrafında çam, çınar, akar sular. Göçüyor, göçüyor bizim obalar. Kara kara kıl çadırda barınır bizim obalar. Çayır ve çimeni çok çok sever kuzu ve oğlaklar. Gelin ve kızların ellerinde helkeler kovalar. Yörük kızı, yörük kızı ata binmiş, yol verin, yol verin yüce dağlar. Göçüyor, göçüyor bizim obalar. Hasret kaldık yaylamızın kır çiçeklerine, yıldızlı ve mehtaplı serin gecelerine. Yaz yağmurlarının çakıcı, çakıcı şimşeklerine. Seher vakti, seher vakti yanan çoban ateşlerine. Göçüyor, göçüyor bizim obalar, bizim obalar, bizim yörükler, bizim yörükler, bizim yörükler.